Çocukların %100'ü neden uyku masallarını sever biliyor musunuz? Çünkü masallar sihirlidir. Gökyüzünün çok çok yukarısında minicik bir yıldız yaşarmış. Adı Pırıltı'ymış. Pırıltı, tüm yıldızların en küçüğüymüş ama kalbi en parlak olanıymış. Her gece dünyaya bakar, arkadaş edinmeyi çok istermiş. Bir akşam Pırıltı, Ben adında küçük bir çocuğun meraklı gözlerle gökyüzüne baktığını görmüş. Ben'in uykusu gelmiyormuş. Ve yanında kendisine arkadaşlık edecek birini çok istiyormuş. Pırıltı bunu görünce Ben'i ziyaret etmeye karar vermiş. Yavaşça aşağıya süzülmüş ve Ben'in yastığına yumuşacık konmuş. "Merhaba Ben," diye fısıldamış Pırıltı. "Ben Pırıltı, yeni arkadaşın." Ben'in gözleri sevinçle parlamış. Pırıltı yanında olduğu için kendini güvende ve mutlu hissetmiş. Pırıltı, Ben'e yıldızlar hakkında hikayeler anlatmış. Hike ve onların gece gökyüzünde nasıl dans ettiklerini anlatmış. Ben, gözleri yavaşça kapanarak sıcak ve sevildiğini hissederek dinlemiş. Pırıltının yumuşak ışığı odayı rahatlatıcı bir ışıkla doldurmuş. Ve Ben uykuya dalarken Pırıltı ona her zaman göz kulak olacağına söz vermiş. Ben ne zaman gece gökyüzüne baksa, özel arkadaşı Pırıltı'nın orada olduğunu bilirmiş. Tatlı rüyalar küçük arkadaşım. Hikayemiz